Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Özgürcan Gürz. Bugün dolu motoru hangi durumlarda almanız gerekir? Size bundan bahsedeceğim. Maliyetler çok yüksek dolu ve boş motor arasında. O yüzden gereksiz yere dolu motor almayın diye dilimin döndüğünce sizlere bunları anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar dolu motoru görüyorsunuz. Burada bir tane bir altı dizel Ford, Citroen, Peugeot, Volvo aracımıza uyumlu bir altı dizel bir motorumuz var. Şimdi bu motorun dolu hali bu şekilde: turbosu, yağ soğutucusu, enjektörü, E G R'si, vakumu, reel kütüğü, bunların hepsi var. Bunu hangi durumlarda almanız gerekir? Ondan bahsedeceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar, eğer motorunuzun üzerinde diyelim ki enjektörünüzde, pompanızda, turbonuzda, yağ soğutucunuzda vesaire vesaire bunlarda herhangi bir sorun yoksa yapmanız gereken, eğer bunlarda bir sorun yoksa şurada görünen, kamerayı şöyle çevirelim. Burada görünen boş motoru almanız. Şurada bir boş motorumuz var. Asılı olarak gördüğünüz motorun etrafı çıplak şekilde, üzerinde aksesuarları olmadan görünen bir motor. Eğer ki bu aksesuarlarınızda bir sorun yoksa arkadaşlar dolu motor almanıza gerek yok. Daha önce gösterdiğim şekilde motor almanız sizin için kafi. Çünkü arasında bir fiyat farkı var. Fiyat farkı olduğu için de boş yere dolu motor alarak cebinize zarar ettirmeyin. Cebinizden boş yere para harcamayın. Eğer enjektörünüzde, turbonuzda, yağ soğutucunuzda, pompanızda bunların herhangi ikisinde, üçünde bir sorun varsa arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bu şekilde dolu motor alıyorsunuz. Çünkü bir enjektör bakım yapmaya kalktığınız zaman on beş yirmi liraları buluyor. Bu sefer de ne oluyor arkadaşlar? Bunu bu şekilde dolu motor almanız çok daha sağlıklı. Ne yapıyorsunuz? Tamirci arkadaşlarla görüşüyorsunuz. Motorunuzun durumunu öğreniyorsunuz öncelikle. Enjektörünüzü, pompanızı, turbonuzu, yağ soğutucusunu, bunları öğreniyorsunuz. Eğer bunlarda sorun olmadığını söylüyorsa size, bizden bir tane boş bir motor veya diğer çıkmacı arkadaşlardan boş bir motor alıyorsunuz. Bu üzerinde bulunan aksesuarları, işte reel borusunu, enjektör borularını, reel kütüğünü, ondan sonra yağ soğutucunuzu, enjektörünüzü, turbonuzu, E G R'nizi, yani şu motorun üzerinde gördüğünüz tüm aksesuarları kendi motorunuzdan aktarıyorsunuz. Aracı bu hale getiriyorsunuz. Yani motoru ben size hemen şuradaki motoru göstereceğim yavaş. Şurada yerde gördüğünüz şekilde kendi motor, ben size motor vereceğim. Siz aksesuarları bundan söküp, ikisi görünüyor mu şu an kamerada? Tamam, neyse, önemli değil. Bundan söktüğünüz aksesuarları arkadaşlar buna geçirip arabanızı çalıştıracaksınız. Çalıştırdıktan sonra da arabanıza rahat rahat bineceksiniz. Eğer motorları bizden alıyorsanız da garantili bir şekilde bineceksiniz. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar, dolu motoru söylediğim şekilde alabilirsiniz. Dolu motoru bu durumlarda alabilirsiniz. Haricinde boş motor almanız sizin için kafi. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, Ve eğer merak ettiğiniz bir şey varsa, soru varsa sanayiyle ilgili, motorlarla ilgili videonun altına yorum yaparsanız dilimin döndüğünce sizlere anlatırım. Yerimiz Manisa Soma'da. Bizi aramadan motor, şanzıman almıyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.